Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 10. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sayma ve olasılık ünitesindeyiz. Test 21, olasılık 3, alt başlığına yeni soru tarzları göreceğiz. Bismillah. 1. İki zar aynı anda rastgele havaya atılıyor. Buna göre zarlardan en az birinin 3 gelme olasılığı. 2 zar, birinci zar 6, ikinci zar 6 olmak üzere tüm durum 36'dır. Tekrar ettik. Olasılık nedir? İstenen bölü tüm. Tüm durum 36 durum. İstenen durum. En az birinin 3 gelme olasılığı. Arkadaşlar şöyle düşün. Biri 3 gelebilir. Diğeri 1'den nokta nokta 6'ya kadar değerler gelebilir. Yani sıralı ikili olarak 3'e 1, 3'e 2, 3'e 6 ya da 6 tane. Yer değişir bir de 6'ya 3, 6'ya 2, 6'ya 1 diye 12 tane durum var. Bir de ne var arkadaşlar? Bunların içinde tamam 6 durum. Ama bir defa 3'e 3'ü 2 defa hesaplamış olduk. Bak 3'e 3 yer değişince yine 3'e 3 değişik bir eleman olmuyor. Bunu çıkarmamız lazım. İstenen durumda 11'dir. Yani 11 bölü 36 benim aradığım cevap olur. 1 Ceyhan. Kümelerin alt kümelerinden seçilen bir kümenin, bir alt kümenin 2 elemanlı olma olasılığı. Tüm durum bu 5 taneden n elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri n'dir. Eleman sayısı burada 5 ise 32 tane alt küme var. Kaç tanesi 2 elemanlıdır? Kaç tane ikili seçebiliyorsam o kadar 2 elemanlı alt küme vardır. Bu 5 taneden 2 tanesini seçmek demektir. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 32. Şu ana kesir çizgisi. 20'nin yarısı 10. 10 bölü 32. 2'ne de sadeleştir. 5 bölü 16 cevap olur. 2 Bursa. Hilesiz 3 zar, bir zar 3 kez havaya atılıyor. Üst yüze gelen sayıların toplamının 10 olma olasılığı. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünelim. Birinci zar 6, ikinci zar 6, üçüncü zar 6. Çarparım, bu kadar durum geliyor. 10 olma ihtimalini şöyle düşünelim arkadaşlar. Birinci zarın geldiği sayı A, ikinci B, üçüncü C olsun. Eşittir 10. Şimdi dikkat edin. Bir zarın 0 gelemeyeceğini bileceksin. 6'dan büyük gelemeyeceğini bileceksin. Tamam mı? Şöyle yapalım. Bu zarım 6 gelirse toplamlarının 4 olması için bu 1, bu 3 olacak ya da 6, 2, 2 olacak değil mi? Tamam, güzel. Şöyle şurayı kaldıralım. Bu 5 olursa toplamları 5 olacak. 1'e 4, 2'ye 3 olacak. Yer değişim hallerini yazmıyorum. Mesela onları ayrı hesaplayacağız. Bu 4 olursa toplamları 6 olması için ne olması gerekiyor arkadaşlar? 1'e 5. Ama aynısı şurada var. Niye yazmıyorum? Yer değiştirmiş. Yer değiştirmiş halini ben zaten koyacağım dedim. Bir daha buraya koymanın lüzumu var mı? Yok arkadaşlar. Bundan sonra 4 veririm. Toplamlar 6 olması için 1'e 5 lazım olmuyor.
2'ye 4 veririm. Bu var mı hiçbir yerde? Yok. Güzel. Sonra da 3'e 3 var. 4, 3, 3 arkadaşlar. Tamam mı? İstenen durumun şu tüm durumun 6 çarpı 6 çarpı 6 olduğunu yazalım. Başka durum var mı? 3 verirsem 7 olması lazım. 1, 6, 3, 1, 6 var falan. Bundan sonra daha fazla çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi ama bunların kendi arasında yer değiştirme özelliği var. 6, 3 faktöriyel şekilde bunlar yer değişebilir. Çünkü hangi zarın 6, hangi zarın 1 geleceğini bilmiyorum. 3 faktöriyel şekilde yer değişir 6. Burası da 3 faktöriyel ama şu ikisinin kendi arasında yer değiştirmesi yeni durum oluşturmaz. Tekrarlı permütasyondan buraya 3. Yani aynı sayı varsa 3, yoksa 6. Aynı sayı yok 6, aynı sayı var 3, aynı sayı var 3. Bir tane 6, 2 tane, 3 tane, 4 tane 6, 24, 3 daha 27 tane de istenen durum vardır. Güzel. Mesela ne diyelim? 3'e böldüm 9. Öyle değil mi? Evet. 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 1. 3'e böldüm 2. Yukarıda 1 var. Aşağıda da 2, 2, 2'nin çarpımından 8 bulunuyor. 3 Bursa. Bir zar, bir çift zar atıldığını, bir çift zar öyle diyelim, okuması düzgün olsun. Atıldığını üst yüze gelen sayıların çarpımının tek olma olasılığı. Şimdi bir zarda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 var. İstenen durum 6 çarpı 6'dır. O zaman ben ne diyeceğim? Zarların tek gelmesi için birinci zara da şu 3 tekten biri gelecek. İkinci zara da 3 tekten biri gelecek. 3 çarpı 3'ten istenen durum 9. 36. 9'a böl 1. 9'a böl 4. 1 bölü 4 de benim cevabım olur. 4 Ceyhan. 5'e doğru ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi dikkat. Çokgen kavramını bilmeyle alakalı. Konular birbirine ilişkili ya. Yukarıdaki çember üzerine verilen 5 noktadan 5 nokta ile oluşturulan çokgenlerin üçgen belirtme olasılığı. Şimdi 3 çokgen dediğim kenar sayısı 3 ve 3'ten fazla olanlardır. Dörtgen, beşgen, ongen, elligen neyse. O zaman benim başıma gelebilecek durumlar nedir? Bütün durumlar. Çokgenlerin hepsini hesaplayayım. Bu 5 noktadan 3 tanesini seçerek oluşturduğum çokgenler, üçgenler. 5 noktadan 4 tanesini seçerek dörtgen oluştururum. 5 noktadan 5 tanesini seçerim, beşgen oluştururum. Daha fazla gidemem. Bütün durum. İstenen üçgen belirtmesi. O da burada 5'in üçlüsü olarak verilmiş zaten. 5'in üçlüsü 5'in ikilisine eşittir. O da 10'dur. 10 aynısı. 5'in dörtlüsü 5, 5'in beşlisi 1. Yukarı yazayım 10. Aşağısı 16. 2 ile sadeleştirdim mi? 5 bölü 8 cevabım olur. 5 Edirne. 2021 TYT'de çıkmış bir sınav sorusu arkadaşlar. Bir internet sitesine giriş yapabilmek için kullanıcıların aşağıdaki 9 birim kareye ayrılmış fotoğrafın içinden arabaya ait parçaların bulunduğu tüm kareleri seçerek onayla butonunu tıklaması gerekmektedir. Tamam. Güzel. Şöyle şurayı biraz küçültmek istiyorum. Bu siteye girmek isteyen Eda bu fotoğraflardan rastgele 4 farklı birim kareyi seçip onayla butonunu tıklamıştır. Buna göre Eda'nın bu siteye giriş yapma olasılığı. Olasılık istenen bölü tüm durumdur.
Tüm istenen nedir? Tek bir şeydir. Şu 4 kareye tıklamandır. Yer değiştirme gibi bir şey de olmadığı için 1. Tüm durum nedir? Bu 9 tane karenin içinden 4 tanesini seçebilirsin. Bu kadar alternatifim var. 1 bölü. Şurada yazayım. 9'un 4'lüsü 9'u 4 tane geriye getir. 9, 8, 7, 6 bölü 4, 3, 2, 1. 4 kere 2, 8 bunu götürür. 6, 3'e böl 2. 9 kere 7 63. 2 ne de çarptığımı 126. 1 bölü 126 benden istenen cevap olur. Edirne. Sayfanın daha canını okuduk. Sıradakine geçelim. Yakınlaşalım. Bir tane daha. 7. Aralarında Hasan'ın da bulunduğu 6 kişi arasından 3 kişi seçilecektir. Buna göre seçilen kişilerin arasında Hasan'ın bulunma olasılığı. Olasılık I bölü T istenen bölü tüm durumları. Tüm durumların sayısı 6 kişinin içinden 3 kişi seçmek. Şimdi Hasan'ın bulunma olasılığı. Şöyle 3 kişi var yan yana, koltuk gibi düşün bunları. Hasan illaki var. Geriye kaldı 5 kişi. İşte bu ekipteki 3 kişilik ekipteki kalan 2 kişiyi bu 5 kişinin arasından seçmektir istenilen durum. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1. 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. 20 yarısı 10. 3 kere 2 6 bunu götür. 5 kere 4'ten 20. 10 bölü 20 10'la sadeleştirdim mi? 1 bölü 2 çıkıyor. Hasan her iki gruptan birinde var demek ki. 7 Adana. 3 doktor ve 4 hemşire arasından seçilen 3 kişilik bir sağlık ekibinde en az bir doktorun olma olasılığı. Ben diyorum ki o zaman tüm ihtimallerden hiç doktorun olmadığı durum olasılıkları çıkarırsam en az bir doktorun olduğu durumlara getireceğim. Tüm durumlar nedir? 1. Kesin olaydır. Eksi. Hiç doktor gelmeme ihtimali nedir? Onu hesaplayacağım. Tüm durum nedir? 7 doktor, 7 tane ekipten 3 doktor 7 hemşireden 3 kişiyi seçmektir. İstenilen hiç doktor olmaması. Doktor hiç almayacağım. Demek ki bu 3 kişilik ekibi 4 kişilik hemşirelerin arasından seçeceğim. 1 eksi 4'ün üçlüsü 4'tür. 7'nin üçlüsü 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Bunlar bunu götürür. 35 kalır. 35 4'ünü çıkar 31 bölü 35 aranın cevabı olur. 8 Denizli. Bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek öğrenci olma olasılığı 2 bölü 7, sınıfta 15 öğrenci bulunduğuna göre erkek öğrenci sayısı. Şimdi bak, kızların sayısı bir de erkeklerin sayısı. Şöyle olsun. Şimdi bir sınıfta erkek öğrenci olasılık neydi? İstenilen bölü tüm. Erkek öğrenci olma olasılığı tüm durum nedir? Sınıfın nüfusu. Erkeğin nüfusunun istenilen de erkek. Bu nedir? 2 bölü 7. O zaman erkeğe 2K dersem sınıf 7K çıkıyor. Sınıf 7K ise tamamı 2K erkekse 5K ise kız kalıyor. Sınıftaki kız öğrenci sayısı 15'miş verilmiş. K eşittir 3. Erkek öğrenci sayısı 2K. 2 çarpı 3'ten şak diye 6'yı bulurum. 9 Ceyhan.
Evet, aşağıda verilen 7 nokta eş karelerin üzerinde bulunmaktadır. Bu 7 noktadan rastgele seçilen bir üçgenin üçgen oluşturma olasılığı nedir? Şimdi şöyle düşünün. Bütün durum nedir? 7 taneden 3 tane seçmektir. Şimdi tüm durum bir şöyle diyelim o zaman. Hadi öyle diyelim. Tüm durumdan üçgen oluşturmama durumlarını çıkarırsam geriye üçgen oluşturma durumu kalır. Tüm durum nedir olasılıkta? 1'dir. Kesin olaydır. 1 eksi üçgen oluşmayan durumları bulacağım. Tüm durum 7 taneden 3 tane. Üçgen oluşmayan durum nedir? Doğru üzerine seçtiğim 3 nokta üçgen oluşturmaz. Bir durum var. 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane. Yani bunlardan birini örnek göstereyim. Renk değiştirerek arkadaşlar. Şu 3 taneden 3 tanesini seçersen bir üçgen oluşturmaz. Aynısından kaç tane var? 5 tane var. Tamam. 1 eksi 3'ün üçlüsü 1'dir. 5 ile çarptım 5. 7'nin üçlüsü kaç çıkıyor arkadaşlar? 20 çıkıyor galiba. 7'nin üçlüsü. Tamam, bir hesap yapalım. 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Allah'ım 35 yapıyor. Hata yapıyorduk. 35 ne 1 çarpı 35. 5'ini çıkar 30. 30 bölü 35. 5 ne de sadeleştirdim mi? 6 bölü 7 cevabı buluyorum. 10 Denizli. Jet hızı yine 11. soruma geleyim. Klasikleşmiş bir soru tarzı artık. 4 kız 3 erkek öğrenci düz bir sıra halinde 7 koltuğa rastgele oturacak. Buna göre erkek öğrencilerin hepsi yan yana oturma olasılığı nedir? Arkadaşlar şöyle düşünün. Tüm durum nedir? 7 kişinin sıralanmasıdır. Şöyle demek daha doğru olur. 7 faktöriyel ihtimal vardır. Tüm durum 7 faktöriyel. 7 kişi 7 faktöriyel şekilde oturur. Ama ben şöyle bir yorum yapıyorum. İstenilen durum. Biz bunu tek permütasyonda sıralamada da öğrendik. Ne dedik? Ayrılmayan unsurları bir erkek gibi, bir eleman gibi düşüneceğiz. Yani kız 1, kız 2, kız 3, kız 4. Erkek 1, erkek 2, erkek 3. Erkek 3'ü ayırmayacağız. 3 tane erkeği. Onları tek bir unsur gibi kabul edeceğiz. 1, 4 de burada 5 faktöriyel şekilde bunlar kendi arasında yer değişebilir. Değil mi? Bu unsurlar. Ama erkekler yan yana olacak. Ayrılmadan kendi arasında da 3 faktöriyel şekilde de götürebilirler değil mi? Evet. 3 faktöriyel 6'dır. Uyanık ol. 5 faktöriyel 6'yı çarptığımda da 6 faktöriyel olur. Bölü 7 faktöriyel. 1 bölü 6 faktöriyel çarpı 7 yazarım. Bunu götürürüm. Artık pratiklik kazanmam lazım. 1 bölü 7 cevabım olur. 14, 11 Adana. Serkan ve Seyit sıfırdan büyük, 41'den küçük tam sayılardan rastgele birer tane seçeceklerdir. Seçtikleri sayı birbirinden farklıdır. Buna göre seçilen sayılardan birinin diğerinin 3 katı olma olasılığı. Şimdi seçilecek sayılar x diyelim bunlara. Sıfırdan büyük, 41'den küçük, 0 ile 41 arasında.
Tamam. Yani tüm durum nedir? Arada hangi sayılar var? Şöyle gösterelim. 1, 2, nokta nokta 40'a kadar. Bu 40 sayının içinden iki tanesinin seçilmesidir tüm durum. İstenilen durum nedir? Biri ne seçerse diğeri onun 3 katı olacak. Bak 1'i 3 olabilir. 2'ye 6, 3'e 9. Hani bu en büyük sayılar buradakiler ya. En fazla 40'tan küçük 39 olur. 3'ün katı olan böldüm mü 13. Kaç tane sıralı ikili bulurum? Böyle seçebilirim. Bak burada görülüyor. 13 tane. İstenilen durumda 13 tanedir. 13 bölü 40'ın ikilisi 40 çarpı 39 bölü 2. Sadeleştir 20. Yani 13 bölü 20 çarpı 39. 13'e böl 1, 13'e böl 3. Yukarıda 1, 3 çarpı 20'den de aşağıda 60 kalır. 1 bölü 60 cevabı olur. 12 Edirne. Şöyle yapalım arkadaşlar. 13'e geldik. Bana diyor ki yukarıda 2 adet küpün açılmış halleri verilmiştir. Kalem düştü. Bu iki küp birer kez atılıyor. Buna göre bu küplerin üstten görünümleri renk bakımından bu şekilde olmalı. Dikkat et. Aynı anda bu ve bu olacak bak. Tek biri demiyor. Yani bu sağlanırken bu da sağlanacak ve manasına gelir. Bilgilerini ilgilendiren durumları çarpıyorduk. Şimdi bunun tam boyanmış kare gelme olasılığı nedir? Küp şekeri düşün. Bunda bir küp şeker düşün kapatıldığında 6 farklı ihtimali var. 6 var, yüzeyi var. Kapalı gelme ihtimali tek bir tanedir. Çarp. Bu da küp şekeri gibi düşün. 6 tane yüzeyi vardır. Böyle yarım boyalı gelme ihtimali kaçtır? 1, 2, 3 tanedir. Tamam mı? 3, 36, 3'e böl 1, 3'e böl 12. 1 bölü 12 cevabım olur. 13 Edirne. 14. ve son sorumuz 2023 MSÜ sınavına çıkmış güzel bir soru. Bir dikkatle çözülebilir. Bana diyor ki 70, 80 ve 96 sayfalık 3 farklı kitaptan önce rastgele biri seçiliyor. Sonra seçilen kitaptan rastgele bir sayfa belirleniyor. Buna göre belirlenen sayfanın sayfa numarasının 72'den büyük, 85'ten küçük olma olasılığı nedir? Şimdi ilk önce 3 ihtimalden biri var. Hangi kitabı seçeceğim? 3'te 1 tek tek başlayalım. Bunu seçtiğimi düşünelim. 3'te 1 ihtimal seçiyorum. 70 sayfalık kitapta 72'den büyük 85'ten küçük olma olasılığı nedir arkadaşlar? Bütün durumlar 70 ya. İlk önce kitabı seçtim. 3 kitaptan 1. Kitapta 70 sayfa 70 durum var. İstenilen durum sağlıyor mu? 72'den büyük 75'ten küçük sayfa yoktur. 0. Tamam mı? Sonra veya diyoruz yeni durum. 3 kitaptan birini bir ihtimal daha ikinci kitabı seçerim. Sonra bu kitapta 80 sayfa olduğu için 80 sayfa durum vardır. 80 ayrı durum vardır. İstenilen durum nedir? 72'den büyük 85'ten küçük olacak. Yani 73, 74, 75, 76, 73, 74, 75, 76, 77, 79, 80. Kitap 80 olduğu için 80'i geçemiyor. 8 farklı durum vardır. Veyahut da 3. kitabı seçerim. 3 ihtimalden biridir. O kitap 96 sayfalıktır. İstenen 72'den büyük 73'ten başlayıp 74 nokta nokta 84'e kadar gelmesi, yani 85'ten küçük olmasıdır.
Kaç kitap vardır arkadaşlar? 12 tane istenilen durum vardır bu sayfalar. Şimdi bu zaten 0 çarpı olduğu için götürdü birbirini. Bu benim kurtuluşum oldu. Güzel hesaplamalara geçelim. 8'e böl 1, 8'e böl 10, 12'ye böl 1, 12'ye böl 8. Yukarıda 1 kaldı. Aşağıda 3 çarpı 10'dan 30 kaldı. Artı yukarıda 1 kaldı. Aşağıda 1 çarpı 1'den 1. Aşağıda 3 kere 8'den 24 kaldı. Bunu 5 ile bunu 6 ile genişlettik mi? Güzel çıkıyor. Evet, tamam. 8, 8, tamam. Güzel, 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 güzel. İşlem hatası yaptım mı diye bakıyorum da yapmadım. 72'den 85'ten büyük olma olasılığı. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark. 84 eksi 73 bölü artı 1 85 12 8 24. Tamam, güzel. 6'ya böl 5, 6'ya böl 4. Heh. İşlem hatası yapıyorum arkadaşlar, özür dilerim. Bunu 4 ile bunu 5 ile genişletiyorduk. İşlem hatası yapıyor. 120'de eşitledik. Yukarısı 9 oldu. Aşağısı ne oldu? 120 oldu. 3'e böl 3, 3'e böl 40. 3 bölü 40 daha da sadeleşmez ve cevabım olur. 14 Ceyhan. Testinde canlı okuduk. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.